Evet, herkese selam arkadaşlar. Ben Furkan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün traktörümüzün remorkuna ilave yapacağız. Biliyorsunuz ki yaz sezonu geliyor. Artık buğday işleri falan oluyor. İlavesiz de olmuyor. İlavelerimiz vardı. Onlar da tahtadandı. Şimdi yine tahtadan yapacağız. Onlar eskidiği için şimdi yeni ilavelerini yapacağız. Şimdi dedemler geçti. Babamlarla beraber tahtaları hazırlıyorlar. Ee, biz de onların yanına doğru geçelim.
Zaten bu hangileri var şimdi onu ona bu tamam. Bu buraya bu.
Erikler olmuş arkadaşlar, bakın. Maşallah bunda aşırı çok fazla var. Şimdiden daha bile dalları eğilmeye başlamış. Şöyle de küçükken bile olsa yiyorum, yine güzel oluyor. Bu aşlama eriği. Aşılanmış erik. Bu hem tatlı hem de diğerlerinden daha büyük oluyor.
Girmez bu kadar da buna şişer mişer.
Öyle dursun çok.
Böyle.
Öyle dursun. Az yamuk. Şey ne yapıyor?
Az ileri gelsin. Var.
Çok geldi. Arkadaşlar şöyle seramızı da gösterecektim sizlere. Onu da göstereyim. Bir taraftan da çalışıyoruz. Şöyle babaannem mısırları ekmiş. Onlar da şöyle burada büyümeye başlamış. Seranın yan tarafında. Burada seramız. Hemen bakalım. Şu şekilde fide falan almışlar. Onlar da dikilecek. Babam <clears throat> serayı yapınca çilek dikmişti. Şöyle göstereyim. Çilekleri. Şu şekilde. Hatta şurada bir tanesi kızarmış. Şöyle göstereyim. Hemen çıkmaya başlamış çilekler. Bunları daha yeni diktiler. Şu şekilde her yerini dikmişler. Buralarda böyle ayrı ayrı yer yaptık. Hepsi yeri belli olsun diye. Bakın arkadaşlar bunlar daha yeni dikilen şeyler. Bayağı büyümüş. Üstüne dövecek. Bunlar daha yeni dikildi. Ama içerisi, dışarısı şu an serin. İçerisi bayağı sıcak yani. Şöyle bunlar domates herhalde. Şu şekilde sırayla dikmişler. İçerisi bu şekilde. Şuraya pencere yaptık. Açılıp kapanabilir. Hava alsın diye. Bu şekilde güzel oldu. Bu da salatalık. Bunları da dikecekler. Hadi bakalım. Şimdi işimizin başına dönelim.
Fazla olsun da. Başından şey çakacak ya. Dört tarafını da çakalım, o zaman keserim.
Çekim yapacağım diyor da.
Şeyleri alalım da. Farklı tahtaları nereye koyayım? Avuraya koyayım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi ilave işimiz bitti. Ee, geçen de demiştim seranın içine bir şeyler ekeceğiz diye. Salatalık fidesi vardı. Salatalık fidelerini ekeceğiz şimdi. Babaannem marul orada büyümüş, onları size göstereyim şöyle. Marullar şu şekilde bahçede olmuş. Şimdi serada salatalık fidesi dikeceğiz, onu göstereceğim. Şöyle salatalık fidelerini dikeceğiz.
Ama unuttum ama geri yapardı şimdi de.
Kaç tane var? Dört tane mi var?
Üç.
Üç mü?
Üç tane aldım.
Oraya ne? Oraya boş kalıyor ama.
Alırız onu. Buraya ekilecek başka şeyler var. Domates fideleri. Bunlar da ekilenler. Bunlar da salat.
Böyle olunca güzel oldu bak. Sıra sıra yapıldı ya. Şey kanal gibi.
Şu şeyden su al gelsene.
Aç, açayım ben hortumu.
Hortum var ya.
Ha bıçak yırtamazsanız.
İşte bıçağın olsa daha iyi.
Yok dağılmasın da. Bıçakla yapmak dağılıyor işte, bıçağına yapacakmış.
Aynen öyle, dağılmasın. Ne fidesi?
Şey. E, tamam. Aklıma gelmedi. Kiraz şeyiydi.
Ne alaka onun içinde?
Ben koyduydum onu da sonradan aklıma geldi.
At içine belki oluyor.
Kırdım ya.
Olsun.
Öldü o, bitti onun işi. Diğerlerini de çıkar yine.
Kiraz ne alaka burada?
Kiraz şeyi koyduydum yanına. Bitsin diye. Şimdi suyu iyice yumuşar.
Canlanır bu gece bunlar. Şey yapınca da.
Bir, iki, üç, dört tane daha salata fidesi getirmemiz lazım.
Şura açık, ha bura açık. Aslında böyle ekilecek biliyor musun? Çok yakın olduğu zaman da birbirine karmaşık oluyor ya.
Yakın yapmayacaksın işte, o şey yaptın mı? Aynen. Dört tane ortasına büyü, boyu büyümeyen bir şey koyabilirsin.
Şunlar ne, domates mi?
Aha orada domates.
Bence onları bak çok sık ekmişler ya. Keşke baba tamam asacaksın da şimdi bu büyüyünce hepsi bir araya iç içe giriyor.
Bunları şimdi asarsak duruma göre keseriz, alırız arasında.
Bana sorarsan var ya. Şimdi şu var ya. Şu var mesela, bence şu, şu biraz daha yakının şöyle olacak. Bu olmayacak arada. Büyüyünce dallanıyor. Şimdi hepsi bunların komple hepsi iç içe girecek.
Beş. Bir şey yaparız bunu. Bakarız hangi cılız, hangisi şeyse ona göre şeylerini alacağız.
Çok sık olmuş.
Aa, bunun yönünü ters dikmişim var ya. Yukarıya bakıyor, yana bakayım iyiydi bu.
Şimdi zaten bağlayacaksın ya büyüyünce.
Güneşe bakması iyi olur.
Tamam işte. Bura boş da şimdi.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ilave işimiz bitti. Şöyle seramıza da ekeceklerimizi ektik. Ee, en son olarak babam salatalık ekti. Ee, şimdi de işimiz bitti. Eve gideceğiz. Zaten bu sıralar çok yağmur yağıyor. Fazla da yapacak bir iş yok. Bu şekilde e, bizim bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.